İyi adamdım lan ben, Allah rahmet eylesin.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
O şuradan düşmeden bir yürüsem.
Mavi takım ilk kaybı.
Uzun, hepsi uzun da. Bu adamların vallahi tekleri beni öldürdü ya. Yetti, canıma tak etti vallahi. Bizim base'te bir kişi var. Merdivenlerden çıkacak arkanıza gelmek için. Benim olduğum yerde iki kişi var. Tamam sen o öldürdüklerin oraya git.
Oğlum sen neredesin? Ora nere lan?
Bizim cam abi. Helal.
Ben yaptım ya.
Helal be.
Diğer de oradaymış.
Yanlışlıkla bir arkama bir şey yapabilsem.